Evet. Şimdi benim Nora'lar büyük alana girdi sizinki. Ağızlıkla aldım içeri. Çünkü herhangi bir ihtimale karşı yine yedekli olmak lazım. Ama herhangi bir agresiflik yok. Ağzını aslında çıkartabilirim. Nora bırak o ağzı. Şu an harika bir şekilde oynuyorlar. Birazdan da ağzını çözerim. Bu hırlamalar kötü değil. Bunlar oynamalar. Cilveler. Yani burada şimdi bir sürü köpek var. Gerçi erkekleri içeri aldım. Çünkü erkekleri bir kere meydan okursa çok feci dayak yer. O yüzden şu an öyle bir şey gerek yok. Bizim erkekleri yapmayacağız onları. Şu dışarıdaki, alan dışındaki erkek köpekleri gidiyoruz. Onlara da benden beraber herhangi bir sıkıntısı yok. Ama sizden görmeniz lazım. Çünkü bu köpeğin derdi size sahiplenmesi ve sizi dışarıdaki köpeklerden koruması. Bunun derdi bu. Çünkü tasmayı sizi çekiyor. Bu anlamı şu. Siz onun lideri değilsiniz. O sizi korumaya altına alıyor. Yani dışarıdaki yabancı köpeklerden sizi korumaya alıyor. Yani aşırı sevdiğinden dolayı bunu yapıyor köpek. Ama köpek sizi çekmediği müddetçe siz onun lideri olacaksınız. Diyeceksiniz yok benim korumaya ihtiyacım yok. Ben kendi kendimi korurum. Yani köpeği saldırgan yapmak veya saldırgan yapmamak o kayışın elinde olan bir şey. Kayış o komutu verir. Kayış gergin olursa köpeğin enerjisi yüksek olur, saldırgan olur. Gevşek olursa saldırganlığı gider. Yani ben bunu size öğreteceğim aslında. Çok basit bir işlemdir bu. Nora bırak şunu, ben ona 150 milyon saydım. Senin ağzına Hey! Yapma. Ama şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bu Nora zaten bir pitbull, benim asistan köpeğim. Saldırgan köpek olsun, korkak köpek olsun. Zaten o rezervde onu o çıkartıyor. Yani şu an her şey yolunda. Şimdi de ağzını çıkartacağım. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Dur. Sen niye karışıyorsun? Nora bana diyor ki şunun ağzını çıkart da bak şundan sevişeyim diyor. Al çıkarttım. Şimdi ağızlıksız. Ben Nora'yı becermeye çalışıyorum affedersiniz ama olay bu. <laughs> Ama o kadar kolay değil. Nora kısır. O da kısır. Ama cilveler tabii. Yok. Tamamen normal bir köpek yani. Yani bütün olay sizde. Onlar da halledecek sorunlar. Zaten alanda şu an sadece dişi var. Dediğim gibi erkekleri aldım içeri. Çünkü erkekler diyebilir yani hop hop burası benim haremim. Sen niye şey yapıyorsun?
Ama dışarıdaki köpekler öyle bir şey olmayacak.